Yangın çıkış merdivenlerine kancalı emniyet kilit montajı. üç tur kancalıdır. Kale marka. İttirelim. Açalım. Evet, yangın kapısına emniyet kilidi takıyoruz. üç tur kancalı. Yine aynı şekilde kapının alt tarafına da üç turluk kancalı. Deneyelim. Bu şekilde karşılıklarımızı açıyoruz. bir, iki, üç ve kapımızı kilitlemiş oluyoruz. bir, iki, üç. Kapımız tamamen güvenlikli olarak hazır hale getirilmiştir. Sizler de yangın kapılarınızı güçlendirmek istiyorsanız firmamıza ulaşabilirsiniz.